Merhaba arkadaşlar, yedinci sınıf Hazreti Muhammed'in Hayatı Dersi ikinci dönem birinci yazılı sorular ile karşınızdayız. birinci bölümle başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde doğru olanın başına D, yanlış olanın başına Y yazınız. Birinci sorumuz, Hazreti Muhammed dadısı Ümmü Eymen zor günler geçirince ona yardım etmiş ve Zeyd ile evlendirmiştir. Doğru arkadaşlar. İkinci soru, Peygamberimiz akrabalık ilişkilerine vefatı yaklaştığı zaman önem vermeye başlamıştır. Yanlış arkadaşlar, her zaman önem vermiştir. Üçüncü sorumuz, hediyeleşmede önemli olan değeri ve miktarı değil, karşıdakinin hatırlanmasıdır. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, Peygamberimiz Hazreti Ayşe'ye en uzaktaki komşusuna yardım etmede öncelikli olmasını istemiştir. Yanlış arkadaşlar, yakınına istemiştir. Beşinci soru, Müslümanların en çok ganimet elde ettikleri savaş Mute Savaşı'dır. Yanlış. Altıncı soru, Hazreti Muhammed komşunun cenazesine katılmanın dini bir görev olduğunu vurgulamıştır. Evet, doğru arkadaşlar. Yedinci soru, Hazreti Muhammed Hira'da almış olduğu ilk vahyi eve girerek Hazreti Ayşe ile paylaşmıştır. Yanlış arkadaşlar, Hazreti Hatice ile paylaşmıştır. Sekizinci soru, Peygamberimiz komşu ziyaretlerinin kişinin dinine ve milliyetine bakılarak yapılmasını istemiştir. Hayır arkadaşlar, dine ve milliyetine bakmıyoruz. O yüzden yanlış. Dokuzuncu soru, Peygamberimiz Mescid-i Nebi inşa edilinceye kadar Halid bin Velid'in evinde kalmıştır. Yanlış arkadaşlar. Onuncu soru, Peygamberimizin iki kızıyla evlendiği için Zinnureyn unvanı verilen kişi Hazreti Osman'dır. Doğru arkadaşlar. İkinci soru, aşağıdaki kavramları ilgili oldukları cümlelerin başına yazınız demiş. Peygamberimizin küçük şirk ve gizli şirk olarak nitelendirdiği kötü davranış tabii ki riya arkadaşlar. Kişinin yakın akrabalarını ziyaret ederek onların gönüllerini almasıdır. Sıla-i Rahim arkadaşlar, yazalım. Peygamberimizin kendileriyle evlendiği hanımlara verilen isim Ezvacı Tahirat arkadaşlar, yazalım. Peygamberimizin her ayın on üç, on dört, on beşinci günlerinde tuttuğu nafile oruç Eyyam-ı Bid arkadaşlar, yazalım. Allah'ın seni hep gördüğünü unutmadan o bilinçle ibadet etmektir. İhlas. Ölen bir kimsenin yakınlarına başsağlığı dilemektir. Taziye. Peygamberimize Kab bin Züheyr tarafından okunan şiir Kaside-i Bürde arkadaşlar, yazalım.
Üçüncü bölüm. Aşağıda verilen kişilerle ilgili oldukları özellikleri ok işaretiyle eşleştiriniz. Peygamberimizin azatlı kölesi ve evlatlığı olan sahabi Zeyd bin Harise arkadaşlar. Peygamberimizin çorba pişirdiğin zaman suyunu çok koy dediği sahabi Ebu Zer arkadaşlar. Peygamberimizin kendisine bir cariye hediye ettiği sahabi Hasan bin Sabit'tir arkadaşlar. Bu bölümde böylece tamamladık. Çoktan seçmeli sorulara geçelim. Dördüncü bölüm. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. Birinci soru. Peygamberimizi yedi ay boyunca evinde misafir eden kişi kimdir? Halid bin Zeyd arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Hadis: Ey amca, sağ elime güneşi, sol elime ayı verseler yine de bu davadan dönmeyeceğim. Ya Allah bu dini üstün kılar ya da ben bu uğurda ölüp giderim. Peygamberimiz yukarıdaki sözü ile neyi ifade etmiştir? Amcasını dinlemeyeceğini, davasından asla taviz vermeyeceğini, C. Dininden vazgeçeceğini, D. Müşriklerle anlaşacağını, B şıkkı arkadaşlar davasından asla taviz vermeyeceğini. Üçüncü soru. Peygamberimiz komşunun komşu üzerinde bazı haklarının bulunduğunu bizlere bildirmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu haklardan biri olarak gösterilemez? A. Komşuya zarar vermemek doğru. B. Sevinç ve üzüntülerini paylaşmak doğru. C. Kendi ailenden önce onları düşünmek. Hayır arkadaşlar. Kendi ailemizden önce onları değil, önce kendi ailemiz sonra komşularımız. Bakın D. İyi ilişkilerde bulunmak. Bu da doğru arkadaşlar. Dördüncü soru. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi komşunun komşu üzerindeki hakları arasında sayılabilir? Hastalandığında ziyaret etmek, evet. Evini onun evinden yüksek yapmamak, evet. Pişirdiğinden ona da vermek, evet. Üzüntülü anlarında onu teselli etmek, evet. Dört tanesi de hakları olabilir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Beşinci soru. Peygamberimiz bu soruya nasıl cevap vermiş olabilir? Soruya baktığımız zaman arkadaşlar, Hazreti Ayşe peygamberimize ey Allah'ın Resulü iki komşum var, hangisine hediye sunayım diye sordu. Tabii ki arkadaşlar kapısı en yakın olana, cevabımız B şıkkı. Altıncı soru. Bir sahabi peygamberimize gelerek erdemli davranış nedir diye sormuştur. Peygamberimiz bu sahabinin sorusuna hangi cevabı vermiştir? A. Doğru sözlü olmak. B. Akraba bağlarını koparmamak ki doğru cevabımız B şıkkı. Yedinci soru. Sıla-i Rahim'in Esma-ül Hüsna'dan hangi isimle ilişkisi vardır? Hakim değil, alim değil, C. Rahman doğru cevap arkadaşlar. Sekizinci sorumuz. Peygamberimizin elimdeki malı nasıl harcayayım diye soran birine sırası ile nasıl cevap vermiştir?
Önce kendisi, sonra çoluk çocuğu, yakınları ve komşular. Yani bir, iki, üç, dört sıralı cevabımız B şıkkı. Dokuzuncu soru. Yukarıdaki hadiste komşuluk ilişkilerinden hangi değerin önemine vurgu yapılmaktadır? Bir kişi ailesine ve malına gelecek kötülüklerden korktuğu için kapısını komşusuna kapalı tutmak zorunda kalıyorsa o komşu gerçek mümin değildir. Aynı şekilde kötülüğünden emin olunamayan komşu da gerçek mümin değildir. Tabii ki burada güvenden bahsediliyor arkadaşlar. Komşunun komşuya güveni, cevabımız D şıkkı. onuncu soru. Yukarıdaki ayette hangisi yasaklanmamıştır? Ey iman edenler! Zannın çoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurunu araştırmayın. Biriniz diğerini arkasından çekiştirmesin. Biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. O halde Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah tövbeyi çok kabul eden, çok esirgeyendir. Hucurat suresi on ikinci ayet. Hüsnü zandan bahsediyor arkadaşlar. Cevabımız A. on birinci soru. Yukarıdaki ayeti kerime ile vurgulanan temel husus hangisidir? Ey iman edenler! Kendi evinizden başka evlere geldiğinizi fark ettirip ev halkına selam vermedikçe girmeyin. Bu sizin için daha iyidir. Herhalde düşünüp anlarsınız. Nur suresi yirmi yedinci ayet. Burada tabii ki neyden bahsediyor arkadaşlar? Özel hayatın gizliliği. Cevabımız A şıkkı. on ikinci soru. Peygamberimiz o vefat edince bugün annem vefat etti. O benim annemdi. Kendi çocukları aç dururken o önce benim karnımı doyurur, saçımı tarardı demiştir. Peygamberimiz yukarıdaki sözleri kim için söylemiştir? Ebu Talib'in eşi Fatıma için arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. on üçüncü soru. Yukarıdaki hadisi şeriflerde vurgulanan temel konu aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım hadisler arkadaşlar. Allah'a ve ahiret güne iman eden kimse komşusunda ikramda bulunsun demiş. İyi bir komşu, rahat bir binek ve geniş bir ev insanı mutlu eden şeylerdendir. Çorba pişirdiğin zaman suyunu çok koy, sonra da komşularını gözden geçir ve gerekli gördüklerini güzel bir şekilde takdim et. Burada neyden bahsetmiş arkadaşlar? Komşularla iletişim. Cevabımız C şıkkı. on dördüncü soru. Yukarıdaki bulmacada aşağıdaki sorulardan hangisinin bir cevabı yoktur? Komşunun komşu üzerindeki haklarından biridir. Bunun cevabı yok arkadaşlar. on beşinci soru. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? Peygamberimize arkadaşlar Taif'te çok kötü davranılmış ve büyük sıkıntılar çekmiştir. Cevabımız D şıkkı. Yazılı sorularımız burada bitti arkadaşlar. Bir başka yazılıda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.